Herkese merhaba arkadaşlar. İç lastik kupumuzun. Bu lastiği ben daha önce hani sökmüştük. Yenisini alıp takmıştık. Yani tamir etmemiştik ama şimdi biliyorsunuz hani Bulgaristan'a gideceğiz. Motosikletlerde iki üç gün için, içinde kısmetse bakalım yolculuğa başlayacağız. Ee, ona göre şimdi bu lastiğimizi hani tamir edip bunu yedek olarak yanımıza alacağız. Patlarsa kupumuzda, çünkü başka türlü onu tamir edip hani orada yapıştırmak uğraşmamak için direkt bu lastiği içine takıp yola devam edeceğiz. Yedek lastik olacak yani bu. Şimdi bunu nasıl tamir edileceğinden biraz bahsedeyim sizlere. Tabii bisiklet lastiği gibi de tamir edebilirsiniz. Yapışkanları alıp şu kısım şöyle. Ama ben şimdi farklı bir yöntem deneyeceğim. Şöyle bir e, cihaz almıştım. Vulkanizatör deniyor buna. Bulgarcası. Bunu arabanın aküsüne bağlıyorsunuz arkadaşlar. on iki volt. Isıtarak, ısıtarak yani şurada içinden orijinal yapışkanı çıktı. Bunu buraya koyup ısıtarak bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Ben de ilk defa yapacağım. Ama eskiden bu şekilde tamir ediyorlarmış. Bu mesela arabanın bir e, avadanlık, avadanlığı yani tamir takımı, öyle söyleyeyim size. Arabalarla beraber veriyorlardı bunları. Hatta bizim Moskviç'te bile vardı. Burada balemiz var. Ama dediğim gibi ben bunu deneyeceğim ama bununla da yapabilirsiniz koyup. Sıkıştırmalı olduğu için bu, bu bunu da yanımıza olmadı alacağız. Böyle sıkıştırıyorsunuz mengene tarzı. Uygun fiyata bulmuştum bunu. Hem testini gerçekleştirmiş olalım. Bununla da temizliğini yapacağız şöyle. Şöyle güzel bir beyaz kısım kalmayacak şekilde. Ben yaptım gerçi de. Hafiften şöyle biraz daha yapalım. Şu şekilde. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Ben de çok merak ettim şimdi yani konuyu. Şimdi baliyi ya da şunu süreceğiz. Bunu da sürebiliriz ama ben baliyi kullanacağım. Bali bence daha kaliteli. Artık sizin tercihine kalmış ama bu da yapıştırıyor. Onda da bir sıkıntı yaşamazsınız. Tamam. Şimdi balimizi sürelim. Hatta kamerayı şöyle bırakayım. Şu şekilde kalsın kameramız. Şimdi bir her tarafına şöyle yedireceğiz. İki tarafa da süreceğiz. Bunu bir de bekleyeceksiniz yaklaşık bir on dakika normal şartlarda baliyi sürdüğünüzde hani beklemeniz gerekiyor ki bali güzel bir kurusun. Şimdi bunu da bir sökelim. Bu değişik bir, dediğim gibi bir yapıştırıcı. Bunda kendi aslında yapıştırıcısı varmış. Baksanıza zor sökülüyor, değişik. He, bu demek eriyerek buna nüfuz ediyormuş. Ama sökülmüyor tabi.
Zaman içinde komple şey yapmış. Tabii özelliğini yitirmiş. Belki de bu otuz senelik bir yapıştırıcı şu an elimdeki. Kauçuk gibi malzeme gibi bir şey. Oo, çektikçe sünüyor, değişik bir olay. Ben şuradan falçatayı alıp geleyim, olmayacak başka türlü. Evet, şöyle temizledim. Ee, kendi özel yapışkanı gitti üzerinden ama yapacak bir şey yok. O aslında gitmeseydi tabii özelliğini yitirmiş, direkt e, bütünleşmiş folyo ile. O yüzden yani onu bayağı bir gitti. Ama yine de o eriyip yapışacaktır. Şimdi ben onu böyle bal ile de destekleyeceğim. Hem cihazımızı test etmiş olurum. Bunu bit pazarından almıştım ben. O zaman. Tamam. Bekleyeceğiz. Baktık tutmadı, takacağız bizim bu şeylerden. Bekleyelim şimdi bakalım biraz. Evet arkadaşlar, şu şekilde üstüne koyduk. Şu an burada on iki volt bağlantımızı da yaptık. Bu şekilde ısındı cihazımız. Artık kaç derece ısınır bilmiyorum. Böyle bir on dakika bekleyeceğim. Ondan sonra söküp bakacağız bakalım olayın ne olduğunu göreceğiz. Şimdi böyle ara ara çıkarttım. Çünkü bayağı bir ısındı. on dakika oldu mu?
Olmuştur.
Değil mi? Bir görelim bakalım. Şuradan bir şey yapalım. Tut bakalım. Ha, sökelim şurası bakalım. Ne çıkacak ortaya görelim.
Motorun mu var? Şey?
E şimdi yedek lastik alacağız. Bulgaristan'a gideceğiz ya.
Ha.
Şimdi onda şey yok. Dubleks olmadığı için. Oh, süper yapışmış ya.
Yapıştırmış.
Ama şey yapacağız. Şuraya bir baskı koyacağım ben ona. Tam bir baskı yapalım. Şuraya bir parça getireyim aşağıdan. Çünkü tam basmamış burasını.
Tamam.
Kapat. Şöyle de bir karton koydum altına. Hani lastiğimizi yakmasın diye. Hiç çıkartmadım şimdi. Altı da ısınmış. Oo, yaklaşık bir <laughs> dokunamıyorsunuz. altmış yetmiş seksen derece var yani. Tabii yetmiş seksen dereceden aşağıya dokunamıyorsunuz kesinlikle. Bu şekilde tamirimizi de gerçekleştirdik. Güzel olmuştur diye tahmin ediyorum. Biraz daha bekleyelim. Ondan sonra sökeceğiz. Artık çıkaralım bakalım. Hoppa şöyle. Tekerle çalışıyorum. Bir görelim bakalım olayı. Ne olmuş? Çok sıcak olmuş. Vallahi. Oho. Bildiğiniz buraya yapışmış bu be. Şu arabanın içine düşürmeden şunu. Şöyle. Bir açalım bakalım. Bu da güzel olmuş ya. Ee, süper yapışmış işte bak. Evet, bildiğiniz var ya.
Birebir üstüne oturmuş. Isıyı yedikten sonra demek ki böyle karton koyup da yapacağız. Yani onu da öğrenmiş olduk. Şöyle bir karton. Hoppa, çok sıcak koyacaksınız. Kartondan da zaten sıcak geçtiği için çok güzel bir şekilde yapışmış. Evet, bu şekilde yapıştırıldı. Güzel oldu. Her tarafı birleşti yani. Yani cihazımız işe yaradı. Kendi bu yapıştırıcılarında da bilmiyorum ne kadar işe yarayacak ama muhtemelen bunda da aynı şekilde işe yarayacağını tahmin ediyorum. Bunu nerede kullandınız baba? Şeyde mi? Moskviç'te vardı değil mi bu?
Moskviç'in vardı. Vardı.
Moskviç'in avadanlık takımında.
Vardı.
Avadanlığında bu şekilde adam işte koymuş. Mükemmel bir cihaz yani. Çok da işe yarıyor.
Böyle şeyli de vardı.
Nasıl?
Ateşli. Yakıyorsun. Kocamanın öyleydi.
Ha, elektrikli değil. Ha, ateş yakıyorsun üstüne.
Elektrikli değil.
Barutlu.
Yakıyorsun, ateş yakıyorsun, barutlu.
Barutu yakıyorsun, ısıtıyor.
Barutu yakıyorsun, ısıtıyor.
Ama şeyleri özel işte bunun. Bu lepenkaları neydi?
Ya ya, özel lepenkaları var.
Yapış şeyleri, şu yapıştırma neydi?
Ya. Onları yanmaydı, yanmalıydı.
Yamalar. Yamalar işte o.
Yanmalıydı.
Buna uygun yama almamız lazım bizim.
Ya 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 ya.
Sıcak sıcak yama alırsak muhtemelen iş olacak yani. Ama işe yaradı. Fiyatı da kaç paraymış?
İşe yaramış.
beş beş R değil, ruble. beş ruble mi diyor? R.
Beş ruble.
Yani o zamanlar bak Rusya'da bile işte komünizm döneminde fiyatlar hepsinde eziyor. Yani Rus malı ya, Rus üretimi bir ürün.
Hepsini yazıyor. Rusya üretimi, Rus.
Aynen bu şekilde. Bakalım üç gün sonra dört gün sonra yola çıkıyoruz Bulgaristan'a. Yavaş yavaş hazırlıklara başladık.
Yeni videolar gelecek.
Yeni videolar gelecek. Takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik Bulgaristan'ın neresine gideceğimi söylemeyeceğim. <laughs> Yola çıktın artık. Öğreneceksiniz hangi tarafa gideceğimi. Şimdi belirli bir bölge seçtik. Orada gideceğiz. Çünkü yaklaşık dört gün bir süremiz var. üç buçuk dört gün. Ona göre dolaşacağız oralarını. Görüşürüz arkadaşlar. Videoyu beğenip like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Bay bay.